Merhaba Teknobölge.com takipçileri, bu videomuzda iOS 10 yüklediğimiz cihazımızı 9.3'e geri döndüreceğiz. iOS 10 iyi güzel ama bazı hataları da yok değil. Diyelim siz de yüklediniz ve iOS 9.3'e geri dönmek istiyorsunuz. Bunu nasıl yapacağınızı kısaca bahsedelim. Eğer profil yükleyerek iOS 10'a geçtiyseniz öncelikle o profili kaldırmamız gerekiyor. Bunun için hemen ayarlardan genele giriyoruz ve alttan profil seçeneğini seçiyoruz. Buradan iOS 10 beta profiline tıklayıp profili sil seçiyoruz. Hemen şifremizi soruyor bize. Şifremizi giriyoruz. Ardından bizden bir onay istiyor. Sile basıyorum. Evet, profil silindi. Şimdi profil silindikten sonra cihazımızı bir kere kapatıp açmamız gerekiyor. Bu aşamada geri yükleme işlemi için bilgisayarımıza iTunes yazılımını yüklemiş olmamız gerekiyor. iTunes'u bilgisayarınıza yükleyin ve cihazın komple yedeğini alın. Çünkü geri yükleme yani restore işlemi yaptığımız zaman cihazdaki bütün veriler silinecek ve fabrika ayarlarına geri dönecek. Bunun dışında sitemizde yine aşağıda linkini verdiğimiz dosyadan iOS 9.3'ün cihazınıza uyumlu olan sürümünün yükleme dosyasını indirmeniz gerekiyor. Eğer bunu indirmezseniz iTunes kendi yine son sürümü indirecektir ama daha hızlı işlem yapmak istiyorsanız yine sitemizdeki linkten Apple tarafından yayınlanan son yazılım sürümünü, iOS 9 sürümünü indirmenizi tavsiye ediyoruz. Devam etmek için cihazımızı recovery modunda başlatmamız gerekiyor. Yükleme işlemine başlamak için öncelikle bilgisayarımızdan iTunes'u açıyoruz ve cihazı bilgisayarımıza bağlıyoruz kablosunu takarak. Ardından ana ekran ve güç tuşlarını aynı anda basarak bekliyoruz. İstersek cihazı da kapatabiliriz. Daha sağlıklı olur. Tamamen kapandıktan sonra basıyorum. Bu ekranı gördüğümde parmağımı kaldırıyorum. Artık bilgisayarımda da cihazın kurtarma modunda bağlandığını gösteren bir ekranla karşılaşıyoruz. Bundan sonraki işlemlere bilgisayarımızdan devam edeceğiz. Evet, bilgisayarımıza buna benzer bir ekran gelecek.
Böyle bir ekran geldiğinde iptal tuşuna basıyoruz. Burada iPad'e geri yükle tuşuna bastığımızda iTunes en son yazılım sürümünü Apple sunucularından indirip kuracaktır. Ancak iOS 10 Beta'dan 9.3.2'ye geri dönmek için biz en son IPSW uzantılı dosyayı indirmiştik. Linkini videonun açıklamasında sitemizden bulabilirsiniz. Cihazınıza özgü olan sürümü indirmiştik. Onu yüklemek için Shift tuşuna basılı tutarak iPad'e geri yükle butonuna basıyorum ve indirdiğim dosyayı seçiyorum. Zaten burada iTunes bize iPad'inizi silip iOS 9.3.2 sürümünü geri yükleyeceğini ve geri yüklemeyi de Apple'dan doğrulayacağını söylüyor. Sitemizdeki bağlantılar zaten Apple'dan indiği için orijinal yazılım sürümleri doğrulama ile ilgili herhangi bir sorun yok. Geri yükle tuşuna basıyorum. Ve burada dosyayı açıp yazılımı çıkarıyor. Ardından yükleme işlemini başlatacak. Bu süreçte cihazın bilgisayarla olan bağlantısını kesmiyoruz. İşlem tamamlandığı zaman zaten cihazımız sıfırlanmış bir şekilde ilk aldığımız başlangıç ekranında başlayacaktır. Ve iOS 9.3.2'ye geri dönmüş olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın.